Merhaba çocuklar. Bir süre biz iletişimimize internet üzerinden devam edeceğiz. Buca Belediye Başkanı Sayın Erhan Kılıç'ın sizlere çok selamı var. Erhan amcanın sizleri çok sevdiği için eğitiminize bir süre evden devam etmenizi istedi. Biliyorsunuz şu anda dışarıda dolaşan bir virüs var. Sanırım bu virüsün canı çok sıkılmış ve her yerde dolaşıyor. Bunu biz bir oyun olarak hayal edelim. Eğer evlerimizde kalırsak bu virüs bizi hiçbir şekilde yakalayamaz. Bu oyunun bazı kuralları var. Bu kurallardan en önemlisi sık sık ellerimizi bol su ve sabunla 20 saniye boyunca yıkamak. İkinci kuralımız uyku düzenimize dikkat etmek. Üçüncü kuralımız ise sebze ve meyvelerden bol bol yiyerek bağışıklık sistemimizi güçlendirmek. Eğer oyunu kurallarına göre oynarsak sağlıkla kalmaya devam edebiliriz. Bizler bu süre zarfında sizlerle internet üzerinden etkinliklerimizi yapmaya, eğlenceleri, oyunlarımızı oynamaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Herkese merhaba. Bugün sizlere dünyaca ünlü bir ressamdan bahsedeceğim. Peki ressam kime denir? Önce bunu öğrenelim. Resim sanatı ile uğraşan kişiye ressam denir. Evet, ressam demişken dünyaca ünlü sanatçı Pablo Picasso'dan bahsetmeden olmaz. Pablo Picasso kimdir? Gelin birlikte öğrenelim. Picasso İspanya'da doğmuştur. Çocukluğunda resme olan yeteneğiyle kısa sürede keşfedilmiştir. Picasso ressam ve heykeltıraş olmasının yanında birçok sanat dalıyla da öncü olan bir dahidir. Ressamın birçok eseri dünyanın çeşitli müze ve sergi alanlarında sergilenmektedir. Picasso bir sanat hareketi olan kübizmin ilk temsilcilerindendir. Peki kübizm ne demektir? Öğrenelim. Kübist resimlerin genel özelliği geometrik şekillerin kullanılmasıdır. Evet, okulda öğrendiğimiz geometrik şekilleri gelin birlikte hatırlayalım. Picasso işte bizim de bildiğimiz daire, kare, üçgen ve dikdörtgen gibi geometrik şekilleri kullanarak kübistlik tarzda resimler yapmıştır. Picasso portre yani insan yüzü çalışmalarında kübizmin bir diğer özelliği olan yüzün hem yan hem de önden görünüşünü resimlerine yansıtmıştır. Siz de video sonunda önden ve yandan görünüşünüzü fotoğraflayarak ön ve yan profil ne demek daha iyi kavrayabilirsiniz.
Picasso'nun en sevdiği renk maviymiş ve mavi rengi eserlerinde oldukça sık kullanmış. Peki sizin en sevdiğiniz renk hangisi? Hadi gelin birlikte Picasso gibi kübistlik tarzda bir resim yapalım. Resim için gereken malzemeler: resim kağıdı, keçeli kalem ve çeşitli renklerde pastel ya da kuru boya. Evet, keçeli kalemimi aldım ve resmime başlıyorum. Evet, etkinliğimizin sonuna geldik. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Merhaba. Bugünkü etkinliğimizin adı Çorabımı Çiziyorum. Çorabımı Çiziyorum etkinliği çocukların gözlemsel çizim yapacakları bir etkinlik. Çocuklar bu sayede gözleme dayanarak yaratıcı bir şekilde çoraplarını çizecekler. Etkinliğimiz için çorabımız, mandalımız, boyalarımız ve kağıdımız var. Şimdi ben etkinliği tamamlıyorum ve sonucu sizlere gösteriyorum. Evet, ben çorap tasarımımı tamamladım. Çorabımın aynısını çizdim. Şimdi sıra sizlerde. Lütfen siz de çocuklarınızla birlikte çorap tasarımlarını yapın ve bizimle paylaşın. Hoşça kalın.
Nasılsınız? Evet, bugün çok çok önemli bir konudan bahsedeceğim size. Acaba ne? Bir düşünelim. Bugün birkaç şarkı dinlemiştik. Evet çocuklar, bugün hijyen günü. Dünya Hijyen Günü. Hijyen ne demek? Hijyen bilen var mı? Taylan?
Hijyen demek süpürmek.
Temiz olmak demek.
Evet.
Peki bir de kişisel hijyen var. Bu da kendimizi temizlemek demek. Nasıl temizleyeceğiz kendimizi? Ellerimizi, yıkalı parmaklarının arasını. Dışarıdan eve geldin. Ay ne yapacaksın?
Elimi yıkayacağım.
Harikasın. Aç çeşmeyi. Aç. Şimdi başladım köpürtmeye. Köpürt, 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 köpürt. Üstünü yıkıyorum. Yıka üzerini. Diğer ellerini parmaklarının arasına. İşim bitti. Ağzımı çalkaladıktan sonra ağzımı kapatıyorum.
Benimki böyle.
Tamam. Öğretmenim çok az.
Sen de yap. Şöyle
Ama ben bunu açamadım.
Evet, sen de yap.
Biraz dediğim zaman alıyoruz.
Koy böyle.
Ya of, ben Adalet.
Nasıl?